48 26 merkez 48 14.
Ama
7386.
Biz dokunmadık abi.
70-86 merkez konu gereği kireçlik
Parmak izi muhabbet olur diye.
Parmak izi olabilir ha.
Sorgusunu yapmış mıydın?
durum normal efendim.
Bir sorgusunu yaptık. Araba var var.
Şartlar var.
Şa- Eldiven varsa yoksa
Durum normal.
Abi parmak izi
eldiven
70-90 merkez durum normal.
normal silah var yani.
Şey ya.
He?
33 75 merkez takip ettim tamam.
fotoğraflandırma yapacaksanız iki dakika onu bulduğumuz yerin yok.
He?
Fotoğrafını siz bilirsiniz de.
826 merkez telefonlara görüşün.
Şimdi fotoğrafını çekek ki sonra yarın bir gün.
Şey, şey abi.
48 26 merkez takip ettik.
Güzel.
10 olarak koyduk en azından.
Çevirme mi şey mi kuru sıkı mı?
Vallahi gerçek benziyor ya.
Gerçek ya.
Gerçeğe benziyor.
Çivili bu ya.
Lan
İbareleri var mı üstünde şey yazısı?
Baksana gerçek ya.
Evet, gerçek.
Şarjörü de vardır o zaman.
Şarjörü de olabilir ya.
Vallahi ama dediğiniz gibi
Şarjı abi Sorgulatmaz mı? Bir sorgulattık. Şahısları.
aranması kaydı falan yok ama bir şey de yani.